Evet arkadaşlar, <laughs> bugün köyümüze geldik. Neredeyiz?
Gölcük köyü.
Evet, benim köye geldik. Gel.
Evet, günler sonra hava aldık. İzin verir misin? Ben konuşacağım. Karnında bebek var. Doğmasına son bir hafta kadar kaldı. Bunu bekliyoruz. Çok güzel, temiz hava, mis gibi.
Bu ayva, bu erik, bu da ayva, bu odun.
Hamsi. Bunda da hamsi olsun mu Çağla? Hamsi. Hamsi, hamsi, hamsi.
Şeyda'nın ilk defa inekle imtihanı. Köy videolarının devamını istiyorsanız lütfen aşağıya yoruma belirtiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız.